Zantar'ı al. Senindi bu.
Eyvallah.
Yani Kevlar... Ha tamam.
Ki vardı Kevlar'ım az önce ya.
Var mıydı? Ha.
Vardı vardı herif on tane mermi attı arkama.
Ocakbaşı iş başındayım. Konuşmuyorsunuz.
<laughs>
<laughs>
Afiyet olsun kanka.
Bir kapı açıldı.
Ben açtım, ben açtım, ben açtım Artem'i.
E garajda adam var. Ya o nasıl beni öldürdü, ben öldüremedim ya.
Bak.
Smoke arkasında. Garajda adam var. Şimdi oynayabilir. Çok vakit geçti.
A'nın içi boş mu ne?
Ben oraya gidiyorum abi. Step oraya.
A'nın içi boş.
Geldim. Bombayı aldım geldim. Tiken dışarıda biraz ses yapsana. Vur. Aha! Lobi pushlamış çünkü.
Lobi onların, bomba onların. Lobi, lobi onların, bomba lobide.
Abi. Yani timingine sokayım ya.
Bizim tarafa doğru.
T'ye doğru mu? Ne tarafta adam?
Garaj bir hala.
Adam T'den yürüdü işte beni vurup bizim base'e doğru.
Tamam. Arkam geldi canım.
Oo.
Bir tarafta adam.
Main duydun.
Of be. Of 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 of.
Bas1t is
Kedinin
Kurşunsuzluk var ya.
back.
fareyle oynadığı gibi oynadım.
<laughs>
Kurşunsuzluk var ya, beni çok öldürecek ya.
Bas1t is back.